Evet, şimdi ikinci ünite zekat ve sadaka ünitesinde e, geçen dersimizde İslam'ın yardımlaşma ve paylaşmaya verdiği önemi işlemiştik. Şimdi de zekat ibadetinin detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi herkes bu tabloda yanlış olan e, ne? Onu söyleyebilir mi? Burada bir yanlışlık yapılmış arkadaşlar. Ne olabilir? Evet. Arda. Arda, sence burada ne yanlışlık yapılmış?
Yanlışlık mı?
Hocam ben
Evet. Evet, söyle Safiye.
ben söyleyeyim.
Hocam zekat kılmak ve hacca gitmek yok.
Ee, o boşlukları söyle o boşlukları mı söyleyeyim?
Ha, boşluklarda hayır, boşluklarda eksiklikler var. Tamam.
Zekat kılmak ve
Buraya
Evet.
hacca gitmek.
evet, zekat e, zekat vermek, hacca gitmek yazılacak ama burada bir şey yanlış yazılmış.
Kelime-i şehadet, namaz kılma. Oruç tutmak var.
Onu bulmaya çalışıyorum.
Ramazan'da oruç tutmak mı?
O farz olan Ramazan'da oruç. Bunda bir sıkıntı yok.
Tamam, namaz kılmak, kelime-i
Ya yanlış olmuş.
Hocam kelime-i şehadet getirmek değil mi?
şehadet getirmek.
Tamam, kelime-i şehadet getirmek aynı şey. Kelime-i şehadet. O da değil.
Tamam. Hocam nerede yanlışlık var o zaman? Namaz kılmak,
Ben soruyorum
Namaz kılmak.
zekat, ay.
zaten.
Ramazan'da oruç tutmak mı?
Hayır, o da aynı. Aynı şey yani. Ramazan'da da oruç farz olan.
Hocam bunlar İslam'ın şartı değil mi?
Evet, güzel.
Aynen.
İmanın şartı değil, değil mi?
İman şartı, İslam şartı. Ben diyorum ne?
İslam'ın şartları bunlar. Nehir, çok güzel.
Wow.
O zaman
Teşekkür ederim.
Hayır hacısın.
zekat, zekat İslam'ın şartlarından biri. Eksik olarak o, o var, bir de hacca, hacca gitmek var. Ama sorularda özellikle beni şaşırtmak için imanın şartlarından biri derse dikkat ediyorum. Peki. Yardımlaşmak için Müslümanların birçok yolu var demiştik. Bir önceki dersimizde işlemiştik. Zekat, sadaka, kurban, fitre ve orucu sayabiliriz paylaşma yollarına. Şimdi zekatın ne demek olduğunu bakalım. E, terim anlamı zekatın İslam'ın beş şartından biri, dinen zengin sayılan Müslümanların. Biz buna ne demiştik? Nisap miktarına ulaşan Müslümanlar demiştik ve bunun şartlarını sayacağız. Yılda bir kez mallarının belli miktarını, hangi mallar olduğunu da konuşacağız. Miktarlarını da konuşacağız. İhtiyaç sahiplerine, bu ihtiyaç sahiplerinin özelliklerinden de bahsedeceğiz. Vermelerine ne diyormuşum ben? Zekat diyormuşum. Yani zekat vermek, değil mi? Ee, farz olan bir ibadet. Peki kimler zekat verebilir? Bunların şartları nelerdi?
Ona geçmeden önce bir de kelime anlamına bakalım. Kelime anlamı ise temizleme, çoğalma, artma, bereket, arınma gibi değil mi? Birçok anlamlara geliyor. Ee, testlerde de çıkıyordu değil mi? Zekatın kelime anlamları. Mesela vermek, değil mi? Zekat vermek olarak kullanıyoruz ama vermek kelimesi zekatın kelime anlamlarından biri değil. Buna dikkat ediyoruz. Daha sonra zekat verilen malların temizlenmesi, çoğalması ve artmasına sebep olduğundan bahsetmiştik. Peki zekat vermenin şartları nelerdi? Kimler zekat verebilirdi? Ee, Erdem.
Ben mi söyleyeyim hocam?
Evet.
Hocam ergenlik yaşına ergenlik yaşına ulaşmış olması lazım.
Zekat vermenin şartları.
Akli dengesi yerinde olması lazım ve belirtilen nisap miktarının üstünde olması lazım.
Evet. Evet, güzel. Biraz sonra onlara geçeceğiz.
Başka
Saydıkların doğru ama. Peki, zekat neye sebep oluyor?
Hocam manevi iç huzura, e, malın bereketlenmesine, paylaşmaya, insanların şey e, z- fakir ve zenginlik arasında köprü kurmayı, denge oluşturmayı.
Evet. Tamam. Yani zekat verdiğimde benim malım çoğalıyor demiştik. Ben bir verdiğimde Allah bana onun ka- karşılığında kat kat fazlasını veriyordu. Daha sonra malı temizler değil mi zekat? Nasıl yapıyordu bunu? Zenginin malının içindeki fakirin hakkını ne yapıyordu? Temizlemiş oluyordu. Malım temizlendiğinde aslında ben de temizleniyorum değil mi? İnsanı temizler. Nasıl yapardı bunu? Kötü duygulardan, cimrilik, kıskançlık gibi kötü duygulardan ne yapıyordu? Beni temizliyordu ve daha sonra da insan temizlenince toplum temizlenir. Toplumda toplumda e, hırsızlık, dilencilik gibi fakirlerin değil mi? Ya da ihtiyaç sahiplerinin e, başvurduğu şeyler ne oluyordu? Önü kesilmiş oluyordu ve toplumda huzur ortamı oluşuyordu. Bu şekilde zekat, zekatın faydaları bunlar demiştik. Şimdi ayetler var. Ayetlere bakıp yorumlayalım arkadaşlar. Kerem,
Efendim hocam.
e, birinci ayeti okuyup ne anladığını bize söyler misin?
Niye ben hocam?
Çünkü ben senin okumanı istiyorum Kerem.
Tamam hocam.
Evet, dinliyorum.
Şüphesiz iman edip doğru ve yararlı işler yapanlar, namazı dosdoğru ve devamlı kılanların ve zekatı verilenlerin müka- mükafatları Rabbeleri katındadır. Onlara korku ve üzüntü yok.
Evet.
Buradan zekat vermemiz gerektiği anlaşılıyor hocam.
<chuckles> Peki, evet, en genel anlamda bunu anlayabiliriz. Ee, şimdi burada Allah-u Teala ne yapmış? Namazı, değil mi, zekatla beraber aynı ayette almış. Yani ben burada aslında neyi anlamam gerek? Namaz için ne diyoruz biz? Dinin direğidir diyoruz, değil mi? En önemli ibadetlerimizden biri. Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette namazın öneminden bahsetmiş ama burada zekatı namazla beraber aynı ay- ayeti alarak aslında zekatın da ne kadar önemli olduğunu ve mükafatının Allah katında olduğunu ne yapmış? Bize bildirmiş. Yine diğer ayette de aynı şekilde zekatı neyle beraber almış? Namazı dosdoğru kılım, kılan ve buna devamlı kılanlarla aynı ayeti alarak yine ne yapmış? Zekatın ne kadar önemli olduğunu bize göstermiş oluyor. Az önce saydık. Zekat kimlere farzdı? Akıllı ve ergenlik çağına girmiş olanlara, zengin olanlara ve zengin olan daha doğrusu tüm Müslümanlara farz olan bir ibadet. Peki İslam'a göre kimler zengin sayılıyor? Nisap miktarı demiştik biz buna. Ne demiştik? Ee, nisap miktarı dinimize göre zenginlik ölçüsü. Borcu olmayacak, asıl ihtiyaçlarını karşılamış olacak ve bunun fazlası olarak seksen beş gram değerinde, e, seksen beş gram altın değerinde parası veya malı olacak. İşte bu kişi nisap miktarına ulaşmış diyorum. Zengin kabul ediyorum ve farz değil mi ona şey vermesi, zekat vermesi farz. Peki asıl ihtiyaçlar neler? Tuğçe, asıl temel ihtiyaçlarımız neler bizim? Tuğçe. Peki Egemen? Enes? Evet, sorulara cevap verelim arkadaşlar.
Hocam,
Kimsenin mi mikrofonu yok? Bu cevap vermeyenler yok yazılacak.
hocam ne oluyor? Hocam bana bir şey mi dediniz Gül'e?
Tamam, sen söyle Gül.
Hocam ne demiş? Hocam ne demiştiniz?
Asıl ihtiyaçlar, temel ihtiyaçlarımız neler bizim?
E, barınma, yemek,
Neydi?
Evet.
He, barınma.
giyim.
Güzel.
E, yani bunlar değil.
Yaşama.
Barınma dediğimizde ev, değil mi? Araba ya da giyim, bunlar asıl ihtiyaçlarımız.
Evet.
Başka? Mutfak masraflarımız değil mi?
Umut.
Yeme içme. Daha sonra eğitim ve sağlık masraflarımız bizim neyimiz? Asıl ihtiyaçlarımız. Yani bunlardan ne olmuyor? Zekat verilmiyor. Bunun dışında fazlalık olarak seksen beş gram altın değerinde param varsa ben dinen zengin sayılıyorum. Yani nisap miktarına ulaşmış sayılıyorum. Peki Ali Bey, bakalım inceleyelim. Ali Bey zengin mi? Zekat verebilir mi? Tuğçe'ye tekrar soruyorum.
Hocam daha demin açamadım da mikrofonu dondunuz. Sonra.
He, tamam. Evet Tuğçe, sence Ali Bey zengin mi?
Bence zengin.
O zaman şey verebilir mi? Zekat verebilir mi?
Verebilir.
Ama biz ne dedik az önce? Ev, araba, giyim, eğitim, sağlık.
Ama hocam hepsi var.
Bunlar asıl ihtiyaç. Bunlardan zekat olmuyor. Bunların dışında ne olması lazım?
Ha.
Parası olması lazım. Ali Bey'in var mı? Yok. Nisap miktarı malı olmadığı için zengin değil diyoruz. Tamam?
Ben şey diye düşündüm. Hepsi tam ya. Olabilir diye.
Hayır bak, o az önce saydıklarım asıl ihtiyaçlardan zekat verilmiyor. Bunlar bir kişide olacak. Bunların dışında parası varsa belli bir miktar, o zaman zengin diyeceğim ben ona. Tamam?
Tamam.
Aylin.
Bu verebilir. Zengin yani fakir değil.
Evet. Asıl ihtiyaçları var, bir de parası var diyorsun. Zengin o zaman.
Evet.
Peki sence bin beş yüz T L seksen beş gram altın değerindeki bir paya, paraya eş mi?
Değil mi?
Yani
Cumhuriyet altınla eş değil mi bu?
Ama seksen beş, ya Cumhuriyet altını seksen beş gram değil ki. Mesela gram altın, gram altın üç yüz T L gibi bir şey.
Cidden mi? Ha, o zaman bu fakir herhalde.
Evet, değil mi? Nisap miktarına ulaşmamış diyebiliriz. Çünkü parası seksen beş gram altın değerinde, e, yapmıyor.
Ha evet.
Peki Ayşe Hanım, e, kim yapsın bunu da? Meriç. Meriç. Peki Elif.
Hocam geldim.
Evet.
Sesim geliyor mu?
Sesin geliyor da geç kalmıyoruz sorulara.
Ee, Ayşe,
Heh. Ayşe Hanım, sence nisap miktarına ulaşmış mı?
hocam tek tekrar kapattım açtım hocam her şeyi.
Tamam.
Hocam ee, arabası varmış, evi varmış. yirmi bin beş yüz lira seksen beş gram altın ediyorsa verebilir.
Ediyor mu işte, ben sana soruyorum. Sence?
Eder hocam.
Takribi olarak, değil mi? Yaklaşık olarak evet. Eee, o civarda bir parası Hı hı, yirmi beş şey pardon seksen beş gram altın değerinde parası var, kabul ediyoruz.
Evet yani gramı üç yüz ise eder hocam.
Diğerlerini de asli ihtiyaçlarını da karşılamış. Bundan dolayı bu parasını, yani yirmi bin beş yüz T L'sinin neyini verebilir? Zekatını verebilir. Peki. Peki hangi mallardan zekat veriliyordu? Arda.
O, hocam hangi mallardan mı veriliyor?
Evet. Arda.
Ben söyleyebilir miyim hocam?
Peki söyle.
Hocam hayvanlardan veriliyordu zekat.
Evet, büyükbaş, küçükbaş hayvan olarak onları, eee, gruplandırmıştık. Başka?
Ee, şey tarım tarımdan veriliyordu.
Tarım, toprak ürünleri.
Öşür.
Evet.
Ee, bir de hocam a- e, paradan veriliyor.
Altın, gümüş, para. Evet, güzel. Altın, gümüş, para gibi mallardan, ticaret mallarından, eee, hisse senedi gibi değerli kağıtlar diyebiliriz. Toprak ürünleri diyebiliriz. Peki bunların oranları vardı. Ha, bir de hayvanlar var. Büyükbaş, küçükbaş hayvanlar. Bir de bunların oranları vardı, değil mi? Altın, gümüş ve paranın oranı neydi? kırkta bir. Ticaret malları yine kırkta bir. Eee, küçükbaş dediğimiz hayvanlar kırkta bir. Büyükbaş dediğimiz hayvanlar da otuzda bir oranında ne yapıyordum ben? Zekat vermem gerekiyordu. Devede ise beş devede bir koyun veriyordum. Toprak ürünlerinde ise onda bir oranında ne yapıyordum? Zekat vermem gerekiyordu. Peki. Zekat kimlere veriliyordu? Bir de bunu konuşalım. Ee, Can.
Buyurun hocam.
Zekat kimlere veriliyor? Kimlere zekat vermem?
Zekat ihtiyaç sahiplerine veriliyor hocam.
Evet. Açalım onu. Mesela o ihtiyaç sahipleri kimler?
Yani e, nisap miktarını karşılayamayanlar.
Fakir, yoksul, başka?
Fakir, yoksul, e, uzak akraba. Olur mu? Olmuyor muydu? Bilmiyorum tam.
Yani yardım yapmaya neyden başlıyorduk? Yakın çevremizden.
Yakınlardan, yakınlardan evet.
He, o zaman olmuyor bu. Peki başka?
Evet olmuyor. Başka? Ee,
Yolda kalmışlara.
Ha, yolda kalmışlar. Ee, başka bilmiyorum hocam vallahi tekrar etmedim.
Heh. Peki.
Çok yaşayın hocam, sağlıkla kalın.
Hep beraber inşallah. Teşekkürler. Şimdi
Korona.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
zekatın, bir saniye, zekatın kimlere verileceği Tevbe suresi altmışıncı ayette Kur'an-ı Kerim'de geçiyordu. Bir kere bunu ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Efendim?
Şey mesela ben çok zengindim ama yolda kaldım. Bana da zekat verebiliyorlar mı?
Sana anca otostop çekersen araba verebilirler.
Yani şimdi yolda kalma noktasında şöyle düşünelim. Ee, yani zengin bir kişinin de ihtiyacı olabilir, değil mi?
Arabasına binersin yani.
Yani mesela diyelim ki yolculuk sırasında işte cüzdanı çalındı ve hiçbir şekilde kartına, parasına ulaşamıyor çalındığı için. Doğal olarak o kişi ihtiyaç sahibi olmuş oluyor o an, değil mi? O yüzden verilebilir.
Hı, tamam.
Tamam. Evet, şimdi burada Tevbe suresinde kimlere zekat verileceği geçiyor. Kimlermiş? Geçim sıkıntısı çeken fakirler, hiçbir geliri olmayan yoksullar, borcunu ödemek, ödemekte sıkıntı çeken borçlulara ve, e, yolda kalmışlara ne yapılıyormuş? Zekat veriliyormuş. Ama mesela fakir ama çalışmadığı için fakirse, işte nasılsa, e, zenginler bana verir, Allah bana verir, o yüzden ben çalışmayayım diyorsa, değil mi? Bu kişi aslında, e, paramı verirken, zekatımı verirken, değil mi? Araştırmam gerek. Ya da borcu ödemekte zorlu olan borçlular. Ama bu borcu nereden elde etmiş, değil mi? Kumar oynayarak sürekli borçlanan biri ise bu kişiye zekat verilmez. O yüzden zekatımı verirken, e, dikkat ederek, değil mi? Araştırarak veriyorum. Peki kimlere zekat verilmezdi? Elif. Elif, kimlere zekat verilmiyordu? Peki Hatice Dilay?
Hocam niye kimse cevap vermiyor size?
Evet, ben de bilmiyorum ve yok yazıyorum.
Anne babanın bilmiyor.
Cevap
Hocam.
Bakmakla sorumlu olmadığımız bakmakla
vermeyenleri yok yazıyorum arkadaşlar.
Cevap
Arkadan bir ses geliyor.
sorumlu
Kim o?
Hocam Dilay mikrofonla konuşmaya çalışıyor ama sesi çok boğuk boğuk geliyor.
cevap
Evet hocam.
Tamam, herkes bir sussun. Herkes sussun, Dilay'ın sesi gelir. Evet Dilay.
bakmakla sorumlu olmadığımız kişilere veriyoruz.
Yani bakmakla sorumlu olduğumuz kişilere ben veremiyoruz.
Evet, değil mi? Bakmakla sorumlu. Evet, veremiyoruz. Anne, baba, çocuk, torun, büyükanne, büyükbaba ve eşler birbirlerine bakmakla sorumlu olduğu için birbirine zekat veremiyorlar. Güzel. Bir de zenginlere zaten veremem. Değil mi? Zaten zengin. Bir de cami, okul, köprü gibi hayır kurumlarına ne yapamam ben? Zekat veremem. Şimdi bu kişilere neden zekat verilmediğini açıkladık, değil mi? Bakmakla sorumlu olduğumuz için. Peki zenginlere ya da cami, okul, köprü gibi hayır kurumlarına neden zekat verilmez? Çünkü ne demiştik biz? Zekatı e, malımı temizler demiştim. Malımı temizlerken de zenginin e, malının içindeki fakirin hakkını veriyor demiştik. Doğal olarak zekat fakir ve yoksulların hakkı olduğu için zenginlere verilmez ya da zekat fakir ve yoksul kişilerin, bizzat kişilerin e, hakkı olduğu için kurumlara verilemez. E tabii e, cami, okul, köprüden bu fakirler yararlanmıyor mu? Yararlanıyor zaten hani deyip buraya verilebilir mi? Hayır işte. E, cami, okul, köprü yaptırmak zaten zenginlerin e, zekat dışındaki görevlerinden biri ya da o bölgedeki işte kurumların, değil mi? İşte belediyenin ya da e, devletin zaten sorumluluğundan biri bunları yaptırmak. Kişiliğin zekat vermesi o yüzden e, bu kurumlara kabul olmuyor. Yine tabloda e, zekatı kim nelerden ne kadar ya da kimlere verilmeli, kimlere verilmemeli şeklinde görmüş oluyoruz. Bu oranlar önemliydi. Dikkat ediyoruz bunlara. Ve sadakaya geçmiyoruz. Bir dahaki dersimizde geçeceğiz. Evet, şimdi kimse dersten çıkmıyor. Elif, tekrar sesleniyorum. Burada mısın? Yok yazıyorum arkadaşlar. Aylin, cevap vermeyeni yok yazacağım.
Ben buradayım.
Tamam. Can konuşuyor, Defne konuşuyor zaten. Egemen.
Burada.
Elif yok yazıldın. Enes burada zaten. Erdem burada. Hatice Dilay, sesi biraz şey gelse de. Kerem cevap verdi.
Burada.
Meriç.
Buradayım.
Nehir, Safiye Gül cevap vermişti zaten.
Buradayım.
Tuğçe.
Buradayım.
Buradayım.
Tuna da burada.
Ben de buradayım hocam. Beni yok yazmadınız inşallah.
Tamam.
Tuvalete gitmiştim.
Hayır hayır, seni yok yazmadım. Ama işte bunu yapmıyoruz bakın. Yani yarım saat değil mi? Tuvalete gitmeden durabiliriz.